Paramızın değeri her gün eriyor ya. Şuradan geçerken baktık döviz büroları var, şunlar var, bunlar var. Geçen sene bugünlerde 8 lira olan dolar kuru çıkmış 18 liraya ya. 8 liradan 18 liraya çıkmış. A'dan Z'ye bu ülkede her şeye zam geldi, zam. Bunun da asıl sebebi bu hükümetin döviz kurunu patlatması. Başka bir şey değil. Diyorlar ki dünyanın her yerinde enflasyon var. Biz de durun diyoruz ya, bir dakika durun. Rakamlar ortada. Ukrayna Rusya savaş içinde değil mi? Ne kadar orada enflasyon? %15-20. Avrupa'da, Amerika'da ne kadar? %7, 8, 9. Asya'ya gidiyorsunuz %2-3. Diyorlar ki benzin arttı, mazot arttı çünkü petrol arttı. Bir dakika diyoruz, durun ya. Petrol fiyatları neydi? 70 dolardı. Çıktı 90 dolara, 100 dolara. Bu ne demek? 6 lira 7 lira olan benzinin, mazotun bugün 9 lira 10 lira olması demek. Hesap açık. Petrol 70 dolardan 90 dolara 100 dolara çıktıysa benzinin, mazotun fiyatının da bizde 6-7 liradan 10 lira çıkması lazım. Niye 20 liranın üzerinde? Aradaki fark kur farkı, kur. Kur niye patlattı? Bugünkü hükümetin işi eline yüzüne bulaştırması yüzünden patlattı. Merkez Bankası'nda döviz de bırakmadılar ya. Hiç acımadan arka kapıdan cayır cayır sattılar. Hep beraber kurtaracağız arkadaşlar. Hep beraber inşallah. Kadrolar olarak yapacağız. Hani Merkez Bankası'nda bir kayıp 130 milyar dolar vardı biliyorsunuz, meşhur. 2019'dan 2020'ye kadar daha pandemi başlamadan satmaya başlamışlardı onu. Çok sonradan gördük, baktık. Baktık ki para yok. Nerede? Baktık baktık ki arka kapıdan satmışlar, bitirmişler. Yetmedi. Gittiler 60 milyar dolarlık swap'la borç aldılar başka ülkelerden. Kapı kapı dolaştılar biliyorsunuz, takip ettiniz. 15 Temmuz hain darbe teşebbüsünün finansörü olmakla suçladıkları Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiler. Burada devlet töreniyle karşıladılar. 5 milyar dolar, 10 milyar dolar döviz gelecek diye. Kaşıkçı cinayetinin organizatörü olmakla suçladıkları Suudi Arabistan'ın karşısına kırmızı halı, mavi halı saldılar, karşıladılar. Gördük bunların hepsini. Niye? Acaba para gelecek mi diye. Peki gelen parayı ne yaptılar? Swap'la gelen 60 milyar dolar ne oldu? Onu da arka kapıdan, onu da boşalttılar. 130 milyar doların üzerine bu senenin başından itibaren bir 75 milyar dolar daha sattılar. Tam 205 milyar dolar eritildi bu ülkenin Merkez Bankası'nın rezervi ya. Yazık, günah.
Ve gizli saklı yapıyorlar. Arka kapıdan yapıyorlar. Doğru hesaptan kaçar mı ya? Yaptığın iş doğruysa niye açık seçik yapmıyorsun? Niye şeffaf bir şekilde yapmıyorsun da gizli saklı bir şekilde yapıyorsun? Olmaz. Biz diyoruz ki artık 130 milyar dolar nerede diye sormayacağız. Ne diye soracağız? 205 milyar dolar nerede diye soracağız. Çünkü bugün itibariyle kayıp rakam 2019'dan bugüne kadar 205 milyar dolara çıktı. 205 milyar dolar. Bakın bizim dönemimizde de Merkez Bankası döviz satışı yaptı. İşte İbrahim Çanakçı'yı dinlediniz. Bizim 11 yıl hazine müsteşarımız oldu İbrahim Bey. Çok yakın çalıştık. Hemşeriniz. Bizim dönemde topu topu satılan döviz miktarı 8 milyar dolardır. Onu da Merkez Bankası anında ilan etmiştir. Ben bugün şu kadarlık döviz sattım diye. Başka türlü bu iş olmaz. Hep beraber inşallah, hep beraber. Değerli arkadaşlar bakın artık soru nerede bu milletin alın teri? Nerede bu 205 milyar dolar? Soru artık o. Nerede gençlerin hayali? Soru o. Siz arka kapıdan 205 milyar doları tüketirseniz gençlerin okuldaki en önemli ihtiyacı olan laptop alacak parası olurdu değil mi? Bir bilgisayar alacak parası olurdu gençlerin. Bugün çoğu gencimiz bunu yapamıyor. Okulu kazanıyorlar, okula kaydolamıyorlar. Asıl bu memleketin devası gençlerimiz. Memleketimizin devası gençlerimiz. Biz, onlar swap alıyorlar dışarıdan, swap. Swap da alıyorlar. Heh. Asgari ücreti TÜİK'in, bakın arkadaşlar, TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon kaç? %80. Çarşıya, pazara, alışverişe giden herkes görüyor ki enflasyon bu ülkede en az %200'e çıkmış, en az %200'e. Sen asgari ücretinin maaşını, emeklinin maaşını resmi enflasyon kadar artır. De ki işte zam verdim. Ya bir dakika. Sen %80 zammı verdin ama hesap ortada. 100 liralık maaş 180 oldu değil mi? Peki fiyatlar ne oldu? 100 liralık fiyat 300 lira oldu. 100 liralık fiyat 300. Rakamlar ortada ya. Rakamlar açık açık. Kimse bu gerçeği gizleyemez. TÜİK'e siz ne açıklatırsanız açıklatın. TÜİK enflasyonu ne açıklarsa açıklasın. Bu millet inanmaz.
Biz uyardık, durmadılar arkadaşlar. Bakın o ilk 130 milyar doları fark ettiğimizde uyardık. Yapmayın bunu dedik ya. Bu milletin alın teri dedik. Bu para kara gün için dedik. Dinlemediler. Miras yedi gibi. Her şeyi mahvettiler. Ülkenin geleceğini borca batırdılar ya. Yazıktır. Alışkanlık oldu, alışkanlık. Aynı madde bağımlılığı gibi. Arkadan döviz satmaya alıştı bunlar. Gizli saklı iş yapmaya alıştı. Ama inşallah arkadaşlar bakın. Çok çabuk düzelir ya. Çok çabuk. Farkındayız ya. 2020 depremi. 3,5 senedir, 3,5 senedir şu Elazığ'ın konut sorununu çözemeyenler çıkmışlar konut projesi açıklıyorlar. Sen kime anlatıyorsun bunu ya? 3,5 yıldır deprem konutu sorununu burada çözemeyen Türkiye'nin konut sorununu çözecekmiş. Vay yavrum vay. Uğraşsınlar dursunlar, yapamazlar. Tamamen göz boyama bunlar arkadaşlar, göz boyama. 2019'da açıklamışlardı. 2019'da ne dediler? Her sene 100 bin tane sosyal konut yapacağız dediler, değil mi? Davulla zurnayla açıkladılar. Ne oldu? 2020 geçti. 2021 geçti. 2022 geçti. Şimdi yeniden konut projesi açıklıyorlar. Millet de bakıyor. Ya piyasada konut fiyatı belli. Bu ucuz fiyat, bari ben de sıraya gireyim diyor. Göreceğiz. Göreceğiz. Ne diyorlar? Taksit taksit ödeyeceksin. Ama diyorlar taksidi memur maaşına ne kadar zam gelirse taksidini de o kadar artıracağım diyorlar. Ne anladık bu işten? Ne anladık bu işten? Bakın değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bunlar her türlü başarısızlıklarının üzerini küresel kriz diye örtüyorlar, değil mi? Dünyanın her yerinde kriz var diyorlar. Bakın. Ya gakkoşlar bizim gururumuz ya. Gakkoşlar bizim gururumuz. Elazığ'ın mert, cesur, dürüst insanları. Biz gakkoşlarla gurur duyuyoruz. Sağ olun. Bakın arkadaşlar. Diyorlar ki dünyada kriz var, idare edin. Biz 2002 yılında bu ülkenin ekonomisini yönetimini devraldık mı? Aldık. Hemen 2003'te İbrahim Bey'le çalışmaya başladık. O yıl Irak Savaşı çıktı. Amerika geldi Irak'ı işgal etti ya, burnumuzun dibinde. Petrol fiyatları aldı başını gitti. 20 dolarlık petrol birkaç yılda 150 dolara çıktı. Biz buna rağmen enflasyonu tek haneye düşürdük. Demedik ki ya Irak Savaşı çıktı, onun için enflasyon yükseldi, kusura bakmayın demedik. İşi bilen bir ekiple, dürüst bir ekiple çalıştık. Petrol fiyatlarının 20 dolardan 150 dolara çıktığı bir dönemde biz bu ülkede enflasyonu tek haneye indirdik. Hangi küresel krizden siz bahsediyorsunuz ya? Külahımıza anlatın bunları, külahımıza. Biz iki tane kriz çözmüş bir ekibiz ya.
Bakın arkadaşlar, kim ne derse desin. Aynesi iştir, kişinin lafa bakılmaz. Biz 2001-2002 krizini çözen de ekibiz. 2008-2009 krizini çözen ekip de biziz. Kim daha önce iki tane kriz çözdüyse gelsin buyursun bu krizde çözsün. Erdoğan niye yapamıyor? Niye yapamıyor? Ben böyle konuşunca diyor ki ben imza atsaydım yapamazdın. Ya, imza atmasaydım yapamazdın diyor, değil mi? Ben imzayı attım da o krizi çözdün diyor bana. Duymuşsunuzdur. Ben de diyorum ki inşallah, inşallah. Ben de diyorum ki Sayın Erdoğan, hikmet o imzadaysa, aha kriz, at o imzayı da çöz şu krizde görelim bakalım diyorum ya. 4 yıl oldu, 4 yıl. 4 yıl oldu. 2018'inde tek yetkili seçildin. 2018'in Haziran ayında geldik 2022 yılın Eylül ayında öbür seçim geldi ya. Çöz şu krizi hadi. Yapamaz. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de bizden başka, bizden ve ekibimizden başka iki krizi çözmüş hiçbir ekip yok. Konuşmak kolay. Lafa gelince kolay. İyi de arkadaş diyor ki ben iyi sıvacı ustasıyım. Yaptığını göster bakalım, hangi binayı sıvadın? Yok. Diyor ki ben iyi kalıpçı ustasıyım. Hangi binada kalıp çaktın? Yok. Ya sıvacı ustası, kalıpçı ustası yaptığı işi gösterir değil mi? Şu anda ekonomiyi çözeceğim diye ortada dolaşanlar hangi krizi çözmüşler ya? Gelsinler bir anlatsınlar, biz de öğrenelim. Değil mi? Ben yaparım. Laflı olmaz arkadaş. Daha önce ne yaptın onu anlat. Yapamazlar. Onun için biz Deva Partisi'ni kurduk. Bunun için yola çıktık. Bu ülkede bizden başka hiçbir ekibin kriz çözme tecrübesi olmadığı için biz yeni bir yol açtık. Ve inşallah bunu biz çözeceğiz. Göreceksiniz, biz çözeceğiz inşallah. Hep beraber dürüst ve ehil kadrolarla çözeceğiz inşallah. Ülkemizi arkadaşlar bakın 6 ayda bu kriz ortamından çekip çıkaracağız inşallah. Hep beraber. Halkımızın da güveniyle ve desteğiyle yapacağız bunu. Ve en geç 2 yıl içerisinde de enflasyonu Türkiye'de tekrar tek haneye indireceğiz. Bunu biz yapacağız. Ülkemizi bütün bölgenin en güçlü ekonomisi yapacağız. En güçlü. Yaptık çünkü zamanında. 3500 dolarlık milli geliri aldık, 12.500 dolara çıkarttık. Bunlar geri 8.000 9.000 dolara indirdiler ya. Ve bu değişimle kazanan arkadaşlar aynı zamanda işsizler olacak, işsizler. Memleketimizin işsizleri bu krizin çözümünden asıl faydalanacak. Camiden buraya yürüyene kadar en az 50 tane vatandaşımız önümüze kesti ya. Hepsinin ortak problemine işsizlik. Çocuğum üniversiteyi bitirdi, iş bulamıyor diyor. Ben üniversite mezunuyum diye iş bulamıyorum diyor.
Ekonomide güven ve istikrar olmadan bu kriz çözülmez. Bu kriz çözülmedikten sonra da Türkiye'nin işsizlik sorunu çözülmez. Bunu görmemiz gerekiyor. Bölgemizin en güçlü ekonomisini kurduğumuzda da bundan en çok gençlerimiz inşallah istifade edecek. Biz gençlerimize güveniyoruz. Biz 84 milyon nüfusumuza güveniyoruz. İnşallah, inşallah. Yatırımların önünü açacağız bakın, yatırımlar. Kamu yatırımı, özel yatırımı. Yatırım olmadan işsizlik çözülmez. Daha çok iş sahası açmak zorundayız biz bu ülkede. Ve tüm Türkiye'de dengeli bir büyüme modeline geçmemiz gerekiyor. 84 milyonun tamamının istifade edeceği bir büyüme modeline geçmemiz gerekiyor. Başka ne yapacağız bakın. Elazığ kadim bir şehrimiz. Büyük bir turizm potansiyeli var. Ama aynı zamanda Elazığ bir ticaret merkezimiz. Aynı zamanda Elazığ tarımıyla önemli bir şehrimiz. Tarımla ilgili neler yapacağız? Kaç tane çiftçi arkadaşımızla karşılaştık şu kısa 200 metrelik yürüyüşümüzde. Öncelikle çiftçimizin sırtındaki şu borç yükü var ya, onu bir kenara indirmemiz gerekiyor. Yani çiftçimizin birikmiş borçlarının üzerindeki faizleri sileceğiz. Rakamı donduracağız. 2 yıl ödemesiz uzun vadeye yayacağız. Çiftçimizin işini döndürebilmesi için de yeni finansman imkanları sağlayacağız. Bu bir. İkincisi, tarım desteklerini ekimin dikimin olduğu anda açıklayacağız. Hasatla beraber de hemen destekleri ödeyeceğiz. Gecikmeden. Şu anda bir yıl geriden geliyor. Gübre parasının, gübre maliyetinin tam yarısını biz karşılayacağız. Elektriği çiftçimize özel tarife, daha düşük tarifeyle vereceğiz. Hayvancılıkla uğraşan üreticilerimize yemi %50 indirimli sağlayacağız. Ve Türkiye'deki bütün yatırımları, sulama yatırımlarının tamamını iktidarımızın ilk 5 yılında inşallah tamamlayacağız. Bunun sözünü verdik. Bütün sulama yatırımlarını.
Deva geliyor.